Yakup Çelebi, Osmanlı İmparatorluğu'nun karmaşık ve entrikalarla dolu tarihindeki en dramatik figürlerden biridir. 14. yüzyılda yaşamış olan bu şehzade, Orhan Gazi'nin torunu ve I. Murat'ın oğlu olarak Osmanlı tarihinde önemli bir yer tutar. Genç yaşından itibaren askeri ve idari yetenekleriyle dikkat çeken Yakup Çelebi, babasının yanında savaşlarda yer almış ve cesaretiyle tanınmıştır. Yakup Çelebi'nin hayatındaki en trajik olay, kardeşi Yıldırım Bayezid'in tahta çıkışı sonrasında yaşanır. Yakup Çelebi'nin tahta geçme ihtimalinden korkan Bayezid, onu ortadan kaldırmaya karar verir. Bu karar, Osmanlı tarihinde iç çekişmeler ve taht kavgalarının ne denli acımasız olabileceğinin bir örneğini teşkil eder. Ölümü, Osmanlı İmparatorluğu'nda kardeş katlinin kanun haline gelmesinden önce yaşanan ilk vakalardan biridir. Yıldırım Bayezid'in emriyle Yakup Çelebi düşmanı takipteyken ansızın saldırıya uğrar ve bu saldırıda hayatını kaybeder. Kardeşi tarafından öldürtülmesi, Yakup Çelebi'nin Osmanlı tarihinde saltanat hırsı sebebiyle öldürülen ilk Türk prensi olarak anılmasına neden olur. Yakup Çelebi'nin ölümünden sonra Yıldırım Bayezid, kardeşinin cenazesini Bursa'ya getirterek törenle defnettirir. Bu olay, Bayezid'in tahtı güvence altına alma ve rakiplerini ortadan kaldırma konusundaki kararlılığının bir göstergesidir. Yakup Çelebi'nin hayatı ve trajik sonu, Osmanlı İmparatorluğu'nun erken dönemlerinde yaşanan iktidar mücadelelerinin ve aile içi çatışmaların sadece bir örneğidir. Bu hikaye, Osmanlı tarihindeki güç dinamiklerini ve taht için verilen amansız mücadeleleri aydınlatmaktadır. Yakup Çelebi'nin anısına İznik'te bir cami, Keles'te bir türbe ve hamam inşa edilmiş olup, bu yapılar onun hikayesini ve Osmanlı mimarisini günümüze taşır.